Ne olsun istiyorsun ha? Hoş geldiniz. Yok böyle girmeyeyim, orada girdim. Bir kamp için ne gelir ge... Vay arkadaş.
Ay ben e, yakış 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 yakış.
Çadır için. Vay arkadaş takıldım ya. Tekrar ediyorum. Bugün öncü başlıyorum.
Ben de buranın sahibi e, diyebilirim kendime. E, sadece aile... Saçmaladım şu an.
Oraları keseriz.
Tabii efendim.
Baştan alıyorum. Takıldığın yerde şey yap.
Baştan almayalım da <laughs> oradan mı keselim?
Şey yap yani e, takıl, hiç önemli değil, doğal olacak. Bak şimdi ben bunu ön çekim yaptım, sana söylemedim. Tamam mı?
Hı hı.
Konuşma bu şekilde olacak Tuğba.
Yeter ulan yeter!
Tamam, ben bunu kaydettim.
Hı hı.
Tekrar baştan alacağım, çok gergin gözüküyorsun.
Gergin mi gözüküyorum?
Evet.
Hala mı gergin?
Evet.
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Burayı kamera arkası yapıyorsun geçmişe.
Bunları yapmıyoruz. <laughs> Hayır, şunları almıyoruz.